Ben de zannettim ki sana bir şey olursa sigortadan bir şey alır mıyım dedim.
Ne diyorsun?
<laughs> Vallahi.
Ay aman. İşin gücün muzurluktan başka bir şey de.
Vallahi.
Ne alacaksın sigortadan?
Niye yurt dışında ölümlere çok yüksek veriyorlar?
Ay Faik sen bir acayipsin. Allah Allah'ım ya.
Zehirlenmeye bir şey yok.
Neye var?
Zehirlenmeye yok. Ondan dolayı hiçbir 5 kuruş olamaz.
Sigorta mı veriyorlarmış ölünce burada?
Tabii. Senin sigorta, sağlık sigortan vardı ya.
Evet.
Onunla konuştum özel sigortanla.
Evet.
Dedi ki eğer dedi vaka dedi ciddiyse dedi gidip gelme durumu varsa dedi iyi para alırsın deyince ben de hemen atlayıp koşarak geldim.
Ay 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 ay.
O tabii böyle çok sevindi, çok mutlu oldu. Ben yıkıldım orada. Çünkü hayallerim gerçekleşmedi. Yani 11 saatlik yol geldik gittik hiçbir şey kazanamadık yani. Bir şeye değmedi.
Ay ne derler ne şey can derdinde et derdinde derler. Sen de o yani ne kasap et derdinde.
Nasıl onu söyle bir. Kasap.
Ondan sonra ne can derdinde.
Evet. Kasap mal derdinde, koyun can derdinde derler.
Öyle mi derler, tamam.
He. Onda ben de böyle bir şey duyunca.
Haydi artık kafam mafam da durdu. Faik'in gelişi beni güldürdü, enerji verdi, hareketlendim. Çok neşelendim gakkoşumu görünce. Bir anda iyileştim. Bir anda gözüm açıldı. Ay Faik o kadar serum yedim ki anlatamam sana.
Vallahi mı?
Oo. Ay, söyle.
Vallahi Safiye ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani buralarda en ufak bir şey geçirdiğin dakika en büyüğünü geçir.
Ne mesela?
Para mara yok yani. Vallahi yok böyle hiç öyle şey yok yani.
Neyin ön büyüğünü geçireceğim? Ya kriz mi geçireceğim?
Vallahi ben de o ses tonuna...
Öleyim mi istiyorum Faik?
Yok o ses tonum tuhaftı ya.
Ay çok kötüydüm. Ben şimdi biraz kendime geldim. Ya saçımı başımı düzelttim biraz.
Vallahi Safiye ben bu kadar yolu bir şey düşer diye geldim ama hiçbir şeyle karşılaşmadım.
Makyaj yaptım kendime geleyim diye. Ay. Ay senin işin gücün muzurluk para mıdır nedir?
Allah canımı alsın ki.
Ay ne?
Sigorta şirketi dedi ki Faik Bey durum ağırsa bas git dedi, durma burada dedi.
O ne demek?
Yani senden dolayı bir şey olursa parayı bana verecekler. Sağlık sigortanın primini ben ödüyorum ya.
Ay. Ya sen beni şimdi düşünmüyorsun da parayı...
Hayır bu kadar ağır ağır olduğunu tahmin hafif karşıladım.
Hay işin gücün muzurluk ya. Git şuradan bana bir su verdi.
Ya hayırdır?
Hadi Allah aşkına git başımdan.
Safiye ben 11 saat yol geldim sana burada hizmetle ben edeceğim yani.
<laughs> Hayatım ama sen beni öldürüyorsun, sigortada gözün.
Hayır bana dediler ki sigorta dediler çok yüksek para veriyorlar dedi. Sesin de tonu farklıydı ya.
Ha yabancı ülkelerde doğru.
Hemen ben. Tabii.
Kaza geçirirsen, hasta olursan, ölür mü ölürsen bayağı yüklü bir şey alıyorsun.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani sen benim ölmemi istiyorsun.
Tabii onun... Yok ya Allah korusun böyle bir şey çıkacak diye tahmin ettim. Ben ama çıkmadı. Umduğumdan <laughs> altında kaldım. <laughs> Allah canımı alsın.
Vallahi billahi adamı ayıltırsın sen ha, bayıltırsın.
Ya. <laughs> Dur sana su mu getireceğim?
Hayret bir şey, git su getir bana hadi ya.
Su paralı mı burada?
Neydi paralısı Faik?
Nerede su?
Allah Allah, git buzdolabından, buradan dolaptan al.
Dışarıdan alıp gelecek dolapta var mı? Tamam alıp getireyim bari.
Dolapta var, hadi al da gel.
Faik Bey'in gelişiyle moral bulan Safiye Soyman iyice iyileşiyor ve yeni planlar yapmak üzere ayağa kalkıyor.
Gitmiyor muyuz hayatım?
Lan nereye gideceksin bu saatte bu yorgunlukla?
Bu ne lan?
Şunu bir giydir.
Bu ne halin?
Bu girmiyor lan, bunu bir geçirsene.
Aa, ne yaptın?
Şunu bir geçir.
Bu ne girmiyor? Allah'ım ya.
Geçir şunu bir.
Ah.
Geçir.
Allah Allah, nasıl girmiyor? Şişmanladın gene yani. Allah'ım ya Rabbi. Ya kaç beden aldın ya? Maxi mi aldın?
Ne maksisi lan?
Small mu? Small mu?
Safiye nefes alamıyorum içeride. Hadi geçin şunu.
Böyle açmamışsın. Ay Allah'ım ya. Small mu aldın? Maxi mi aldın? Bu ne ya?
Safiye ne hale getirdin? Allah canmasın şaka.
Bu ne halim?
Şaka maka kalbim duracaktı Safiye.
Ay gel küçük beden al. Küçük beden mi aldın? Dur. Kaldır şu kollarını. Allah Allah. Bir geldi ki bir eşortman almış kendine. Allah'a emanet. Medium mu desem, small mu desem, maxi mi desem ne olduğunu anlamadım. Ay bu ne oldu sen?
Geçmiyor aşağı.
Sen kaç kilo aldın? Ne yaptın ya? Allah ne olmuşsun ya?
Bunu sen aldın sen.
Ay gerçekten ya.
Ben almadım. Sen itiraz ucuz diye mi aldın? Ne yaptın bunu?
Ay şey gibi olmuşsun maşallah ya.
Oh.
İki ay. Bu ne ya?
Safiye derman oldu. Arkayı bir.
Ay zayıfla Faik. Ben şişman adam istemiyorum. Artık yani.
Ne diyorsun lan bu? Bakkalda mı satılıyor zayıflaması?
<laughs> Ama yani ben seni tanıdığımda tığ gibiydin gerçekten.
Yani 2 dakikada şey olacak. Safiye.
Tığ gibiydin, şimdi ne oldun?
Bak.
Allah Allah.
Safiye bu saçlı.
Hayır sağlığı yönünden şişmanlık istemiyorum. Hani estetiğim falan bile istemiyorum.
Ay şu kolumu bir o hele.
Ne?
Bir kolumu bir ov.
Ne yapacağım ben senin kolunu? Masaj mı? Allah Allah, ne oldu?
Ay. Bir hoşuma gitti.
Üşüttün mü?
Bir hoşuma gitti.
Sen bence numara yaptın değil mi?
Neye?
Ben masaj yapayım diye değil mi önüme geldin?
Ay.
Bu işin sonu pek hayra alamet değil gibi görünüyor. Safiye Hanım'ın sağlığı yeni düzelmişken şimdi bir de Faik Bey'in kırık çıkıklarıyla uğraşmayalım. Faik Bey'in Vietnam'a gelişiyle otelde bir bayram havası esiyor ve Banu Alkan'ın da katılımıyla odada şahane bir üçlü muhabbet dönmeye başlıyor.
Evet Banucuğum, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de canım benim, ben de gerçekten Faik abicim.
Vallahi.
Hoş geldin tekrar Vietnam'a.
Sağ olun, çok teşekkür. Sağ olun.
Canımsın, biz buralarda böyle. Hem çok mutluyuz hem özlem duyuyoruz Türkiye'ye ama çok mutluyuz.
Vallahi çok selam getirdim size Türkiye'de.
Ay canımsınız.
Yani önüme gelen kim geldiyse selam söyle dedi.
Ay ne güzel.
Banu Hanım'a, Bülent Hanım'a, Burcu'ya, Safiye'ye.
Ay canım benim.
Sizleri çok özlemişler Türkiye'de.
Ay canım benim.
Ne yaptıklarınızı çok merak ediyorlar. Ülkeyi nasıl temsil ettiğinizi merak ediyorlar. Ne yapıyorlar dedi.
Ah bir sen nasıl temsil ediyoruz? Birbirimizi yiyoruz.
Vallahi mı?
Of.
Niye? Kimle kim birbirini yiyor?
Of of Faik abicim, orasını ne sor ne ben sana anlatayım gerçekten.
İkinci Balkan Harbi var.
<laughs> Üçüncü Dünya Harbi.
Ne oluyor?
Ay.
Üçüncü Dünya Harbi çıktı yani. Vallahi bizde bir ateş topu var. Bıraktınız bizi böyle o ateş topuyla gittiniz. Yani ne sordunuz, ne yapıyorsunuz, o ateş topu nasıl biliyor musun?
Şimdi
Puf diye bir patlıyor.
ben sana şunu söyleyeyim Banu Hanım.
Atom bombasından beter, oh my god.
O beni aşıyor. O beni aşıyor.
Ay, o seni aşır.
Yani o konuda Bülent Hanım'la olsun,
Ha.
İçini dökecek.
sizle olsun hiçbir şekilde bir şey yok. Benim buradaki Safiye'yi merak etmem. Safiye olan sevgimden dolayı ben geldim o anda.
Ah benim bir tane.
Ama şunu samimiyetle söyleyeyim.
Yani bizi merak etmedin.
Önüme gelen seni sordu. Banu Hanım nasıl dediler. Senin hakikaten Türkiye'de iyi bir kitlen var. Yani dönemsel olarak da bir kitlen var senin.
Canımsınız.
Mesela ne?
Yani mesela ilk film hangi yıldı senin?
Benim ilk filmim 16 yaşında taksi şoförü Kadir İnanır'la.
Kaç yılıydı?
1976 yılında. Ben 1 Nisan 1961 doğumluyum.
70'e.
Ayrıca gençliğimin de zirvesindeyim.
Şimdi ilk 76'daydı filmi. 16 yaşındaydı.
Tabii.
Ama ben daha 15,5 yaşındaydım. Şerif Gören yönetmenliğinde daha büyümemiştim. Bunu ta genç kızlığımdan beri söylüyorum. İlk filmim 1 Nisan 1976 yılında Şerif Gören yönetmenliğinde 15,5 yaşında, 16 yaşım sürüyordum.
Kaç film çevirdi Banu Hanım? Kaç film çevirdi?
42 film çektim. Ben 82'de girdim, Hülya Avşar 83'te girdi. Yani biz o jenerasyon.
Ben seni 83'te gördüm.
Nerede?
Evet, ya olabilir.
83'te gördüm. İstanbul'daydım Faik. Havalanında bir indi ha böyle.
O zaman pırpırlı uçaklar mı vardı?
Hay ne pırpırı be, sen de bizi herhalde milattan önceye falan kattın herhalde.
Hayır yani o zaman Türk Havalan'da gördüm deyince.
Havaalanında gördüm İstanbul'da, bu böyle saçlarını şöyle bir attırıyordu. Böyle bir attırdı falan. Bir indi arabadan aşağıya, işte o zaman rahmetli vardı yanında.
Ya o konular karıştırmayalım yani.
Ondan sonra havaalanında görmüştüm.
Ama o güzelliğini hiç unutamadım dedin.
Evet çok güzeldi böyle.
Hatırladınız mı siz Safiye'nin dediğini? Havalandı.
Ama
Bana geçen gün dedi Banu'cum gördüm dedi.
Eğer
hakikaten çok güzeldin.
Hayatım boyunca unutamam o tabloyu dedi.
Aa güzeldin tabii güzel.
siz eğer o günü hatırlarsanız benden namertim.
Hayır o çok
Türkiye yediğiniz yemeği
Aa tabii hayır,
hiç gözümün
hatırlamıyorsunuz.
hatırlıyorum.
önünden gitme dedi. Hayatım boyunca o tabloyu hiç unutamıyorum dedi.
Yo hakikaten güzeldi. Saçları maşallah. Güzeldi yani, çok güzeldi o zaman, çok güzeldi ama tabii cami yıkılsa da minaresi yerindedir derler ya.
Ya onlar 70'likler için söyleniyor.
Tabii.
Bizim için 50'likler değil.
Tabii.